S Danışmanlık YouTube kanalına hoş geldiniz. Gruplarda çok soruluyor. Instagram üzerinden ya da WhatsApp hattımız üzerinden birçok arkadaşımız bizlere TransferWise ile alakalı durumların ne olduğunu soruyorlar. Wise ile ilgili gelişmeler var. Atılan bir e-mail var. Olayı çok karmaşıklaştırmadan notlarımı da aldım burada arkadaşlar sizler için. Sizlere konuyu detaylı ve net bir şekilde hap bilgi halinde vereceğim. Bazı arkadaşlar Wise kapanıyor mu? Wise asla kullanılmayacak mı? Artık Wise kullanamayacağız mı? Gibi böyle çok fazla kafa karışıklığı var. Bununla alakalı da çok ciddi detaylı bir videolar olduğunu görmedim ya da video çeken arkadaşlarımız biraz karma karışık anlatmışlar. Ben notlarımızı aldık ekibimizle beraber. Benim önümde şu an tablette arkadaşlar notlar var. Ben size durumu izah edeceğim. Lütfen dikkatlice dinleyelim. Arkadaşlar Wise'ı biliyorsunuz, eski adıyla da zaten burada yazıyor. TransferWise diye geçiyor. Yeni ismi sadece Wise arkadaşlar. Burada herhangi bir şekilde ödeme alabiliyorduk. Şimdi aslında e-mail gelen arkadaşlarımızın durumu nedir? Size onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bireysel olarak Wise hesabı açtıysanız arkadaşlar ya da Türkiye şirketi üzerinden herhangi bir Wise hesabı açtıysanız artık Amazon'dan ödeme alamayacaksınız arkadaşlar. Net bilgi. Amazon burada kayıt dışı olarak para transferlerini engelledi. Kimler için engelledi? Türkiye'de yaşayan ve registered adresi arkadaşlar. Burada Wise'a kayıt olurken birçok arkadaşımız bunu görmüştür. Orada Türkiye adresini neden giriyorsunuz? Bireysel bir Wise hesabı açarken Türkiye'den ya da Türkiye şirketinizde bir Wise hesabı açarken arkadaşlar registered addresses kısmına ne yazıyorsunuz? Türkiye'deki şirketinizin adresini yazıyorsunuz. Artık Amazon'dan ödeme alamayacaksınız arkadaşlar. Alamamaya başladınız. Bununla beraber şu şekilde detaylandırmalar var. Notlarıma bakıyorum. Sizlere hepsini söyleyeceğim. Gelen mail şu şekilde. Maili açıp işte İngilizcesini Türkçe'ye çevirip maildeki karışıklıkları kafamızdan atalım. Ben sizlere net bir şekilde anlatmaya gayret ediyorum. Mailde şöyle bir şey diyor arkadaşlar. otuz Ağustos'tan sonra TransferWise hesabını bakın tekrar tekrar pekişmesi açısından söylememin sebebi şu. Arkadaşlar Türkiye'de bir şirketiniz varsa eğer ya da bireysel bir Wise hesabınız varsa otuz Ağustos'tan sonra bunları yapamayacaksınız. Şimdi tabletteki notlara bakayım arkadaşlar. Neleri yapamıyorsunuz? Burada notlarım var. Hem notlardan da sizlere okumak istiyorum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar TransferWise'da birincisi yeni para birimi açamıyorsunuz. Yani bireysel bir Amazon hesabınız varsa bakın tekrar tekrar söylüyorum. Hatta ek bir hap bilgi vereyim sizlere. Türkiye'de şirketinizde bir TransferWise hesabı açtıysanız eğer arkadaşlar Yeni bir para birimi ekleyemiyorsunuz ve yeni para birimleriyle alakalı işlem asla yapamıyorsunuz otuz Ağustos'tan sonra. Aynı zamanda neleri yapamıyorduk? Arkadaşlar, Amazon hesabımıza herhangi bir ödemeyi alamıyoruz. Kimler alamıyor? Türkiye'den kayıt olan kişiler. Şimdi burada şöyle bir soru olabilir. Burada da çok önemli. Aslında olayın tamamen ayrıştığı noktayı sizlere aktarmak istiyorum değerli arkadaşlar. Bu nokta ne? İngiltere'de ya da Amerika'da bir şirketiniz varsa burada saydığım hiçbir şey sizleri ilgilendirmiyor. Her şeyi yapmaya devam edebiliyorsunuz. O yüzden bireysel hesabı olan ya da Türk şirketiyle hesabı olanları ilgilendiren konular bunlar. Arkadaşlar neleri yapamıyorsunuz? Amazon'dan ödeme alamıyorsunuz. Etsy, eBay, Shopify, YouTube bunlarla alakalı herhangi bir Türk kimliğinizde ya da Türkiye'deki register adresinizi girdiyseniz ödeme alamıyorsunuz arkadaşlar. Burada yazmış arkadaşlarımız sağ olsunlar. Yeni para birimi açamıyorsunuz arkadaşlar. Gelen mail, e-mail aslında bu şekilde yeni para birimini de açamıyorsunuz. Şimdi buradan ikinci maddeye bakıyorum. Evet, Türkiye'deki bankanızdan otuz Ağustos'tan sonra arkadaşlar Amazon'daki TransferWise hesabınıza para gönderemiyorsunuz. Aslında Wise Türkiye'den kayıt olan registered adresi Türkiye olanlara inanılmaz kısıtlamalar getirmiş. Tabii ki alternatif yöntemler var. Onlardan da bahsedeceğiz. Notlarımıza devam ediyorum. Az önce söyledik arkadaşlar. Yeni para birimleri açamayacaksınız. Biliyorsunuz Türk TransferWise'da, yani yeni ismiyle Wise'da arkadaşlar neleri yapabiliyorduk? İstersek U S D, Amerikan doları, C A D, Kanada doları, işte E U D dediğimiz işte Amerika, Avustralya doları arkadaşlar, Japon yeni, işte ne bileyim e, dinar vesaire bütün para birimlerini alabiliyorduk arkadaşlar. Burada yeni para birimleri açamayacaksınız arkadaşlar. Notlarımda bu da var. Ve aynı zamanda yapamayacaklarınızdan birisi, gerçi bu videoyu dinlerken birçok arkadaşımız neleri yapabileceğiz, açıkçası hiçbir şey yapamıyoruz diyecek. Arkadaşlar gerçekten İngiltere şirketi ya da Amerika şirketiyle herhangi bir Wise hesabı açmadıysanız eğer bunları yapamıyorsunuz ne yazık ki. Bakın notlarıma bakıyorum. Para birimleri arasında kur değişikliği yapamıyorsunuz arkadaşlar. Yani Amerikan dolarını Kanada dolarına ya da Kanada doları olarak Kanada pazarından bir ödeme aldınız, bunu Amerikan dolarına çevirip T R balans hesabınıza, Türkiye Wise hesabınıza gönderin vesaire yapabiliyordunuz. Arkadaşlar yeni otuz Ağustos'tan sonra bunların hiçbirini yapamayacağınızı TransferWise sizlere bildiriyor. Bakalım şimdi notlarıma devam ediyorum. Burada en can alıcı noktalardan birisi, para birimlerine hiçbirine herhangi bir şekilde para eklemesi yapamıyorsunuz. Yani gönderemiyorsunuz. Eğer ki Amazon'dan, eBay'den, Etsy'den, Shopify'dan, YouTube'dan, genelde bu videoyu izleyen değerli arkadaşlarımın konusu Amazon olduğu için söylüyorum. Herhangi bir para TransferWise hesabınıza gelirse tekrar iade edilecek. Wise'daki balansınıza arkadaşlar bunlar eklenmeyecek. Bakın notlarımız arasında bunlar yazıyor arkadaşlar. Yapılabilecekler aslında gerçekten çok komik. TransferWise burada her şeyi kısıtlamış. Yani bireysel olarak ya da Türk şirketiyle bir TransferWise kullanmanın arkadaşlar herhangi bir mantığı kalmadığını burada da görmüş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar yapılabilecekler kısmında not almışız. Kalan paraları, şu an içeride bir paranız kaldıysa bunu çekebileceksiniz arkadaşlar. Bakın nasıl diye burada not almışız. Uluslararası para transferlerini T R Wise hesabı aracılığıyla gönderebilirsiniz. Örnek olarak burada U S D para biriminiz varsa onu T R balans hesabına aktarıp çekebilirsiniz. Burada yine çok can alıcı bir nokta var. Önceden biliyorsunuz ki örnek veriyorum, TransferWise hesabınızda dolar vardı. Ahmet'e, Mehmet'e herhangi bir tanıdığınızın herhangi bir I B A N numarasına ya da Türkiye'deki I B A N numarasına dolar ya da T L olarak para gönderebiliyordunuz. Artık arkadaşlar bireysel olarak Wise'a kayıtlıysanız ya da Türkiye şirketiyle kayıtlıysanız sadece otuz Ağustos'tan sonra arkadaşlar, bakın çok net bilgidir. İçeride kalan parayı T R balans hesabınıza çevirip, örnek veriyorum U S D para biriminiz var. T R de biliyorsunuz I B A N veriyor TransferWise size. Orada dolar kurunu işte güncel dolar kuruna göre T R balansınıza aktarıp sadece kendi adınıza olan Türkiye'deki banka hesaplarınıza gönderebileceksiniz arkadaşlar. O yüzden TransferWise ile ilgili eğer ki registered adresiniz arkadaşlar Türkiye'de kayıtlıysa ya da Türk şirketiyle kayıtlıysanız, bakın defalarca söyledim aynı cümleyi. Bunları yapamıyorsunuz arkadaşlar. TransferWise bitti mi? Hayır, bitmedi arkadaşlar. Şimdi artılarından bahsedelim. Bu arada TransferWise hesabını kullanamayacak olan kişiler için Payoneer en akıllıca alternatif olacaktır. Payoneer'de bireysel olarak Türkiye'de bir Payoneer hesabı açabiliyorsunuz. Aynı zamanda Türkiye şirketiyle de Payoneer hesabı açabildiğinizi unutmayın. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Alternatif olarak Payoneer'ı kullanabilirsiniz. Şimdi bu videoyu izleyen değerli arkadaşlarımızın kafasında bazı sorular kalacaktır. Bu soruları yanıtlayalım. Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Bu konu tamamen Türkiye adresiyle ve Türk adresinizle birlikte kayıt olduğunuz Wise hesaplarınız için geçerli. Yani sizler eğer Amerika şirketinizde ya da İngiltere şirketinizde eğer ki bir Wise hesabı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar, hiçbir problem yok. Aynı şekilde devam edebiliyorsunuz. Kastediyorum yani normal şirketli Wise hesabınız varsa bu saydıklarımın hiçbirisinden etkilenmiyorsunuz ve sizleri ilgilendirmiyor. Bu konu tamamen Türkiye'den kaydolan, Türkiye adresiyle kaydolan kişiler için geçerli. Şimdi şöyle bir soru soracaksınız. Hocam benim şirketim işte Amerika'da ama ben Türkiye'deyim. Arkadaşlar zaten Wise'a kayıt olurken orada registered adresi Amerika şirket adresinizi yazıyorsunuz. Herhangi bir problem yok.
Şöyle bir soru sorabilirsiniz. Burada sorulması gereken doğru soruları aynı zamanda sizler için yanıtlayayım. Benim Wise bireysel hesabım var ya da Türk şirketimin hesabım var. Amerika'da şirket açtıktan sonra Amerikan şirketimi Wise hesabıma bağlayabilir miyim? Evet, bağlayabilirsiniz. Bizlerin İngiltere ve Amerika şirketleri Wise hesabında hem bireysel olarak hem şirket olarak aynı hesapta bağlı. Sadece orada hesaplar arası geçiş yapıyorsunuz. Bu arkadaşlar Wise Business oluyor. Yani videoyu çok uzatmadan şunları söylüyorum sizler için. Buralar çok önemli, çok kıymetli bir video. Lütfen dikkatlice dinlemeye çalışalım. Konuyla alakalı işlemlerimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar otuz Ağustos'tan sonra bu konular Wise ile ilgili kısımlar Türkiye'deki kişileri alakadar ediyordu. Ancak Türkiye'de herhangi bir Wise hesabınız yoksa, şirketiniz üzerinde varsa yeni para birimleri açabiliyorsunuz. İstediğiniz para birimlerini açabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyorsunuz. Para birimleri arası convert dediğimiz işlemi, kur çevirmesi işlemlerini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bununla alakalı da herhangi bir problem yok. İstediğiniz hesaba istediğiniz şekilde para transferi yapabiliyorsunuz. Onunla alakalı da hiçbir problem yok arkadaşlar. Siz Amerika'daki Wise hesabınıza para gönderebiliyorsunuz. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. O yüzden kesinlikle Wise kullanacaksanız ne yapacaksınız? Şirketli bir şekilde artık kullanmanız gerekiyor. Amazon'dan özellikle ödeme alamayacaksınız. Alternatif olarak Payoneer'ı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bireysel ya da Türk şirketiniz varsa başka bir alternatifimiz şu an için yok. Ancak şirketiniz olduktan sonra benim sizlere tavsiyem, şirketiniz olsun ya da olmasın, şirketiniz olduğunu varsayalım. Payoneer hesabınız olsun, bir TransferWise hesabınız olsun, alternatif olarak bir Mercury Bank hesabınız da olsun, birkaç tane farklı alternatif hesaplarınız olmasını sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Wise ile ilgili durum budur. Çok detaylı, ard arda aynı cümleleri kurarak aklımıza yer edinmesi açısından sizlere Wise ile alakalı sorunları aktarmış oldum. Aslında burada e, kayıt dışı olan parayı ya da böyle yapılan bazı dolandırıcılık faaliyetleri vardı Wise ile ilgili. Çok daha normal bir şey yapmamış. Wise parayı kayıt altına almak istemiş ya da bu konularla alakalı işlemleri detaylandırmak istemiş. Böyle bir işlem yapmış. O yüzden konuyu net bir şekilde sizlere anlattım. Buraya kadar sabredip izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize işlerinizde başarılar diliyorum arkadaşlar. Bizleri Instagram'dan takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı, aynı zamanda Telegram ve WhatsApp gruplarımızı ücretsiz olarak arkadaşlarımız birbirleriyle faydalanıyorlar. Oradaki gruplara da katılabilirsiniz. Eğer ki danışmanlık almayı bizlere uygun görürseniz lütfen bizlere ulaşın. Hepiniz çok kıymetlisiniz. İşlerinizde gönülden başarılar diliyorum.